Merhaba dostlar, ben Mentor Koç Kemal. Ana işim iş dünyasında liderler ve girişimcileri koçluğun saf haliyle buluşturarak onların potansiyellerini ateşlemek, onların kariyer yolculuklarına eşlik etmek. Aynı zamanda profesyonel koçlara mentörlük yaparak koçluk hizmetini anlamalarına, koçluktan gelir elde etmelerine ve koçluğu kitlelere ulaştırmalarına da yardımcı oluyorum. Bugün koçluk eğitimi almış ve hatta unvanlanmış ama hala neyi nasıl yapacağını bilmeyen bir sürü koç dostumu görüyorum. Bu hesap ve yapacağım paylaşımlarla koçlar ve koç adaylarına koçlukla ilgili bildiklerimi ve inandıklarımı paylaşacağım. Unutmadan saf koçluk, koçluk yaptığın yol arkadaşının potansiyeline sonuna kadar inanmak ve onu ortaya çıkartmasına koçlukla yol arkadaşlığı yapmaktı. Hadi yolculuğumuz başlasın. Merhaba dostlar. İçselleştirilmiş koçluk profesyonel koçu gereksiz zaman ve maddi kayıplara karşı korur. Bir dostum Ianno Kıçıradi'nin Düşün Bil dergisindeki anlatımını bana gönderdi. Şöyle diyor. İki bakkal var, ikisi de doğru tartıyor. İlk insanları kandırmaması için bunu yapıyor, diğeri ise müşteri kaybetmemek için. Asıl olan ilkidir, ikincisi ise sahtedir. Dostlar, ne yazık ki koçluk için de aynı durum geçerli. Koçluk adı altında güçlü sorular soruyoruz, farkındalık yaratıyoruz, senin içindeki potansiyeli çıkarıyoruz gibi şaşaalı cümlelerle pazarlama yapılıyor. Halbuki koçluk içselleştirilse ve sadece içselleştirilmiş haliyle ifade edilse o zaman koçluk daha çok kişiye ulaşacak. Neyse, pazarlamacı ve satışçıları kızdırmayalım. Sen kazanmak istiyorsan öncelikle koçluk hizmetini bizzat kendin için alacaksın. Sonra koçluktan hayatını kazananlarla birebir çalışacak, danışmanlık, mentörlük alacaksın. Bir dakika bir dakika kastettiğim ses kaydına mentörlük değil, hayatını nasıl koçluktan kazanabileceğini öğrenmek. Yoksa daha çok eğitimden eğitime para harcar durursun.